Oksijen T V ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün altı Nisan Pazartesi. Ben Ahmet Soyer Tekin. Bölgemizde ve Düzce'mizde yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmak amacıyla ekran karşısındayım efendim. Biliyorsunuz valilerin başkanlığında illerde pandemi kurulları oluşturulmuştu. Düzce Valisi Doktor Zülkif Dağlı'nın başkanlık ettiği pandemi kurulu çok flash kararlara imza attı bugün. O kararlar şöyle: Yığılca'ya on beş gün boyunca, Yığılca ilçesine on beş gün boyunca her türlü yaya, araç trafiği kapatıldı, giriş çıkış yasaklandı efendim. Yanlış duymuyorsunuz. Yığılca'ya on beş gün boyunca hiçbir şekilde giriş çıkış yapılamayacak. Bununla birlikte pandemi kurulunun aldığı bir diğer karar ise Akçakoca, şey, özür diliyorum, Kaynaşlı, Cumayeri, Gölyaka ve Cumayeri'nde on beş gün boyunca açık ve kapalı bütün pazar yerleri kapatıldı.
Düzce Valiliği tarafından koronavirüs nedeniyle il genelinde alınan tedbirlerin kapsamı genişletildi. Yeni kararlara göre Yığılca ilçesine giriş çıkışlar yasaklandı. Ayrıca Cumayeri, Gölyaka, Yığılca ve Kaynaşlı ilçelerinde kurulan tüm açık ve kapalı pazar yerleri on beş gün süreyle kapatıldı. Düzce Valisi Zülkif Dağlı Başkanlığında toplanan pandemi kurulu bir bir dizi karar alarak koronavirüs tedbirlerinin kapsamını genişletti. Buna göre Yığılca ilçe sınırlarından karayolu ile Düzce'ye yapılacak tüm giriş ve çıkışlar on beş günlük bir süre için geçici olarak kapatıldı. Bu karar toplu ulaşım araçları, özel araç ve yayalar için geçerli olacak. Kamu ve özel sektörde çalışanlar bölge gösterme kaydıyla bu karardan muaf tutulacaklar. Alınan bir başka karara göre de yine Cumayeri, Gölyaka, Yığılca ve Kaynaşlı ilçelerinde kurulan tüm açık ve kapalı pazar yerleri on beş gün süreyle kapatılacak. Diğer kararlar da şu şekilde açıklandı. Bakkal, büfe, kasap, manav, tatlıcı, çiğ köfteciler ve çiçekçiler başta olmak üzere tüm küçük işletmeler gün içerisinde sadece bir personeliyle faaliyet gösterecek ve müşteri harici kimsenin iş yeri içerisinde bulunmasına izin verilmeyecek. Ayrıca öğretmenler tarafından öğrencilere yönelik evlerde verilen özel ders ve etüt faaliyetleri durdurulacak.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca koronavirüsle ilgili son rakamları açıkladı. Maalesef dün yetmiş üç vatandaşımız hayatını kaybetti. Ancak iyileşenlerin sayısındaki artış umut verici.
Virüsün yayılım zincirini kıracak, bizi güvenceye alacak tedbir belli.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de yeni tip koronavirüs nedeniyle yetmiş üç kişinin daha hayatını kaybettiğini, üç bin yüz otuz beş yeni tanı konduğunu açıkladı. Böylece koronavirüs nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı beş yüz yetmiş dörde, toplam vaka sayısı ise yirmi yedi bin seksen dokuza yükseldi. Son yirmi dört saatte yirmi bin altmış beş test yapıldığını açıklayan Koca, iyileşen hasta sayısının da bin kırk iki olduğunu duyurdu. Koca'nın paylaşımı şöyle: Test sayısında yirmi bini aştık, İyileşen toplam hasta sayımız bini geçti. Virüs gücünü temas ortamından alıyor.
Virüse bu fırsatı tanımayalım, evde kalalım. Yeni uygulamada davranışlarıyla herkese örnek olan gençlere teşekkür ediyorum.
Evet, Düzce Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi görüyordu Fermiye Kara. Fermiye Kara hayatını kaybetti fakat önlem amaçlı olarak Boğaziçi e, ilçesinde yapılan cenaze töreni koronavirüs şüphesi olduğu için hastada varmış gibi defnedildi. Aynı zamanda Fermiye Kara bir Oksijen T V çalışanı mensubunda yakını, kendisine de bu ekranlardan başsağlığı diliyoruz bu vesileyle. Şimdi haberin detayına gidelim.
Düzce Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde tedavi gören Fermiye Kara pazar günü saatlerinde vefat etti. Koronavirüs şüphesiyle hastaneye kaldırılan yaşlı kadının ölüm nedenini kronik solunum yetmezliğine bağlı olarak gerçekleştiği öğrenildi. Düzce Üniversitesi Hastanesi'nde hayatını kaybeden Fermiye Kara'nın koronavirüs salgını nedeniyle yaşamını yitiren kişilere uygulanan cenaze işlemlerinin aynısı uygulandı ve tabut ile toprağa bırakıldı. Düzce merkeze bağlı Boğaziçi bölgesinde yapılan defin işlemi esnasında sosyal mesafeye azami dikkat gösterilirken mezarlığa çok az kişinin alındığı görüldü.
Tabii ki bu görüntüler yani vatandaşlarımızı ürkütmesin. Burada e, tamamen tedbir amaçlı yapılan bir uygulama var. E, çünkü e, yani koronavirüs şüphesiyle hastaneye kaldırılıyor e, merhum hanım. E, o nedenle de ne olur ne olmaz diyerek böyle bir önlem almaları da e, sağlık açısından, oradaki sağlık çalışanları ve cenaze personeli açısından da önemli. Efendim biliyorsunuz P T T ücretsiz maske dağıtımına başladı. Ancak kısa süre içerisinde başvuruların yoğunluğu nedeniyle P T T'nin internet sitesi başvuru kabul edemez duruma geldi. Çökme noktasına geldi. Bildiğimiz kadarıyla son açıklanan duruma göre hem P T T'den hem de E-Devlet üzerinden yine maske başvurusunda bulunabilecek insanlarımız. Devletimiz ücretsiz maske dağıtımına başlayacak ve sokağa çıkma yasağı olanlar, yani yirmi yaş altındakiler ve altmış beş yaş üstündekiler ücretsiz maske için başvuruda bulunamayacak.
P T T Sağlık Bakanlığı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın almış olduğu karara istinaden online ortamda ücretsiz olarak maske temini yapacağını duyurdu. Pazar ve market gibi sosyal alanlarda maske takma zorunluluğu getirilmesinin ardından vatandaşlara maskenin ücretsiz sağlanması adına karar alındı. Vatandaşların her hafta beş adet maske edinme hakkı bulunuyor. Uygulama E-Devlet sitesi üzerinden yapılacak. Ücretsiz maske teminin sokağa çıkma yasağı bulunan altmış beş yaş üzeri ve yirmi yaş altındaki vatandaşları kapsamadığı belirtildi.
Efendim şimdi yürekleri ısıtan bir haberle devam ediyoruz bültenimize. Düzce Merkez Jandarma ekipleri köylerde gezip uyarıda bulunuyorlar sokağa çıkma yasağıyla ilgili. Bu sırada altı yaşındaki Ravza Nur pencereden seslenerek jandarma abilerinden çikolata istiyor. Bakalım sonunda ne oluyor?
Ablamla, annemle, babaannemle sokağa çıkamıyoruz. Çikolata istiyoruz hepimiz.
Düzce İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri köylerde devriye gezerek altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı bireylerin evde kalmasına yönelik uyarı yapıyorlar.
Sevgili vatandaşlarımız, toplum sağlığı için evde kalmanız uygun olur. Evde kal, hayatta kal, sağlıklı kal. altmış beş yaş üstü, yirmi yaş altı tüm bireylerin dışarı çıkması yasaklanmıştır. Evde kal, hayatta kal, sağlıklı kal.
Bu arada vatandaşlardan gelen istekleri de geri çevirmiyorlar. Jandarma ekipleri kendilerine seslenen küçük kızın çikolata isteğini yerine getirdiler. Vatandaşların kameralarına yansıyan görüntü yürekleri ısıttı.
Biz ablamla, annemle, babaannemle sokağa çıkamıyoruz. Çikolata istiyoruz hepimiz.
Aferin size, sokağa çıkmamanız uygun. Sen eline tak bakalım. Senin adın nedir?
Rabza.
Ravza. Ne kadar güzel bir ismin var. İsminin anlamını biliyor musun? İsminin anlamı cennet bahçesi demek. Çok güzel bir isim.
Dur yüzümü çıkartayım mı?
Çıkart. Minik ellerine.
Ay. Bazen böyle olabiliyor.
Evet.
Bazen karıştırıyorum. Bazen yanlışlıkla parmaklarım karışıyor.
Anaokuluna mı gidiyorsun? Kaç yaşındasın?
Beş buçuk.
Hı. Siz, sen bizden çikolata mı istemiştin?
Evet.
Ah. Sana çikolata. Var mı benden başka bir isteğin?
Yok.
Tamam, evde kal, tamam mı?
Tamam. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sana. Her zaman böyle el salla, biz de gelelim, tamam mı? Sana çikolata getirelim.
Tamam.
Tamam.
Ben televizyonda gördüm. Sonra benim yaşımdakiler sokağa çıkamıyorlar. Ben de ben de asker abilerden istedim. Tabii ki de bana çikolata verdiler. Şu an çok mutluyum.
altmış yaş üstü, yirmi yaş altı tüm bireylerin sokağa çıkması uygun değildir ve yasaklanmıştır. Evde kal, sağlıklı kal, hayatta kal. Jandarma.
Bir çocuğu sevindirmekten daha kıymetli ne olabilir şu dünyada? Maşallah güzeller güzeli. Allah bu ülkenin ordusuna da zeval vermesin. Bu engin davranışları içinde jandarma ekiplerine bir kez daha bu ekranlardan teşekkür ediyoruz. İçimiz ısındı şu zor günlerde. Şimdi yine güzel bir haberle devam edeceğiz. Düzce'nin ünlü D J'i Uğur. Konuralp'te evden çıkamayan yirmi yaş altı çocuklarımız ve vatandaşlarımız için balkonundan konser verdi.
Düzceli ünlü D J Uğur, sokağa çıkmaları yasak olan yirmi yaş altı komşuları için evinin balkonundan müzik şöleni sundu.
Gözlerine la, çünkü gözlerine la, çünkü gözlerine la. Aklımda sorular çözemiyorum. Nasıl oldu?
Herkes bizi okur gibi sanki bir roman bu.
Çevrede bulunan site sakinleri de balkonlara çıkarak pop ve Ankara yöresi şarkıları D J Uğur'a eşlik ettiler. Konuralp Üsküp evlerinde oturan site sakinleri hafta sonunu müzikle geçirdiler.
Dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. El kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye.
D J Uğur kendisi gibi evde bulunan vatandaşlara evinin balkonundan müzik ziyafeti sundu. Müziği duyan site sakinleri balkonlara çıkarak hem müziklere eşlik ettiler hem de sosyal medyadan yaptıkları canlı yayınlarla eğlenceli zaman geçirdiler. D J Uğur Çakır,
Ya yirmi yaş altı gençler biliyorsunuz, altmış beş yaş üzerinden sonra yirmi yaş altı gençler de evde. Onların hem canı sıkılmasın, e, sokağa çıkmak zorunda kalmasınlar. Onlara destek amaçlı öyle bir minik konser gerçekleştirdik.
Onların tarzlarına müzikler.
Yani e, daha doğrusu herkese hitap ediyordu ya, öyle söyleyeyim. E, gayet de güzel oldu. E, tabii buradan mesajımızı verelim, yine herkes evinde kalsın. E, ne kadar evde kalırsak kısa bir süre içerisinde bu e, musibeti başımızdan atlatacağımıza inanıyorum.
Site yöneticisi Emrah Şahin site sakinlerine kısa da olsa eğlenceli dakikalar yaşatıldığını ifade ederek,
Evleri olarak e, ben sitenin yirmi yaş altı gençler için, yani evde kaldıkları için eğlenmek babında Uğur kardeşimizle güzel bir ufak bir ufak da olsa e, bir konser düzenledik. Uğur kardeşimize teşekkür ederim. Türkiye evde kal, Türkiye evde kal.
Şimdi bizim canlı yayınlarımızın bir amacı var. Daha önce de söylemiştik, interaktif yayın yapıyoruz diye. İzleyicilerimiz bize olan sorularını canlı yayın esnasında sorabilirler diye. Ramazan Acıbadem, kıymetli izleyenimiz şunu söylemiş. Evde üç hastası olduğunu ve ne yapacağını söylemiş. Ramazan Bey, Düzce Valiliğine başvurabilirsiniz. Düzce Belediyesi'ne başvurabilirsiniz. Biliyorsunuz vefa ekipleri var. E, zabıta ekiplerine e, bunu iletebilirsiniz. Kızılay'da aynı şekilde evde kalan şu anda vatandaşlara e, her türlü yardımı inanın sağlıyor. Yeter ki onlara ulaşın. Hatta izleyenlerimiz arasında Gençlik Spor İl Müdürü, e, kıymetli müdürümüz İsa Yazıcı da var. Eğer e, sesimizi duyuyorsa o da kendisi de ekipleri ilgilenecektir sizinle diye düşünüyorum. E, lütfen e, yani yetkili makamlara, valiliğimize, belediyemize ve Kızılay'a başvurabilirsiniz. Hemen anında geri dönüş alıyorsunuz. Hiç şüpheniz olmasın. Biz de bu talebinizi bu ekranlardan duyurmuş olalım. Ayrıca bunun dışında bizi şu anda Londra'dan izleyenler de varmış. Çok teşekkür ediyoruz. İnanın bu teveccühünüz bizleri mutlu ediyor. Daha bir şevkle size hizmet etme adına bize günden güne enerji veriyor efendim. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi biliyorsunuz kıyasen fatura düzenlemesi diye bir şey çıkarıldı. Neydi o? üç aylık faturaların ortalaması alınacak geçen yılın bu dönemine ait ve bir fatura gönderilecek dendi. Bu bazı tepkilere yol açtı önce. Çünkü olay yeterince anlaşılmamıştı. Çünkü ben iş yerimi kapattım, neden geçen sene açıkkenki haliyle bir fatura ödeyeyim gibi durumlar söz konusu olmuştu. Şimdi burada şöyle bir durum var. Öncelikle bu kıyasen fatura uygulaması her yere uygulanmayacak. Sayaç okuma yapacak e, personelin sosyal mesafeyi koruyamayacağı yerlerde veya karantina altına olan, altında olan yerlerde bu uygulamaya gidilecek. O nedenle ülkemizin büyük bir çoğunluğunda aslında bu uygulama devrede olmayacak. Bununla birlikte yine de fazla bir ödeme yapar iseniz ve iş yerinizin kapalı olduğu belgelenirse bu paranın size iadesi geri ödenecek. Şimdi haberin detayına gidelim.
Fatura düzenlemesinin üç ay süreyle uygulanacağı belirtilerek uygulamanın her yerde değil sayaç okuma yapan çalışanların sosyal mesafelerini koruyamayacağı durumlar için hayata geçirileceği dile getirildi. Tüketicilere faturaların posta, kargo, S M S, e-fatura ve e-posta gibi yöntemlerle ulaştırılacağı belirtildi. E P D K uygulamanın detayları konusunda şu bilgileri verdi. Tüketimlere ilişkin fatura hesaplama yöntemi E P D K tarafından takip edilecek. Tüketicilerin mağdur edilmesine kesinlikle izin verilmeyecektir. Tüketicilerimiz kendi fatura ve tüketim miktarına ilişkin bilgileri şirketlerin ve kurumumuzun internet sitesinden ya da e-devlet üzerinden kontrol edebilecektir. Mahsuplaşma işlemi sonucunda tüketicinin alacağı oluşması halinde defaten, tüketiciye borç oluşması halinde ise sayacın okunmadığı fatura dönemi kadar taksitlendirme yapılacaktır. İdari kararlar nedeniyle faaliyetleri geçici süreyle durdurulan işyerlerinde kıyasen fatura düzenlenmeyecektir. Fatura düzenlemesi durumunda yapılacak olan başvurular neticesinde gerekli düzeltmeler ivedilikle yapılacaktır.
Meskenler için ise tüketimin olmadığı şirketler tarafından tespit edilebilen öğrenci evi, karantina veya sağlık sebepleriyle boşaltılan evlerde tüketimin olmaması nedenleriyle zaten kıyasen bir fatura çıkarılması söz konusu olamaz. Bu şekilde tüketimi olmayan ve kapalı olan yerlere fatura düzenlenmeyecektir.
Liselere giriş sınavı için başvuru kılavuzu yayımlandı.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca liselere geçiş sistemi kapsamında yedi Haziran'da yapılacak merkezi sınava ilişkin başvuru ve uygulama kılavuzu yayımlandı. Milli Eğitim Bakanlığı başvuruları tüm öğrenciler adına otomatik olarak yapacak. Sınava girme zorunluluğu yok. İstemeyen öğrenciler sınava girmeyecek. L G S başvuruları yurt dışında e-okula kayıtlı olmayan okuldakiler hariç tüm sekizinci sınıf öğrencileri için bakanlık tarafından merkezi yapılacak. L G S kapsamındaki merkezi sınav sekizinci sınıf birinci dönem müfredat ve kazanımlarından yapılacak. İki oturum halinde yapılacak sınavda sayısal bölüm kırk, sözel bölüm elli sorudan oluşacak. Süre de sözel bölüm için yetmiş beş, sayısal bölüm için seksen dakika. Geçen yıllarda olduğu gibi üç yanlış bir doğruyu götürecek. Sınavla öğrenci alacak liselerin sayısı sekiz yüz elli altı olarak belirlendi. Geçen yıl yüz otuz dokuz bin yüz yirmi olan kontenjan, bu yıl yaklaşık yüzde elli üç arttırılarak iki yüz on üç bin yüz yirmi sekiz oldu. Her ilde sınavla öğrenci alacak bir Anadolu Lisesi olacak.
İçişleri Bakanlığı bu dünyayı birlikte paylaştığımız sokak hayvanlarını unutmadı. seksen bir ilin valiliğine bir genelge yollayarak bu hayvanların yaşam alanlarına düzenli olarak mama, su bırakılması talebinde bulundu.
İçişleri Bakanlığı koronavirüs nedeniyle yiyecek bulmakta zorlanan sokak hayvanları için seksen bir il valiliğine genelge gönderdi. Sokak hayvanları için tedbir alınmasının istendiği genelgede valiliklerden başta hayvan barınakları olmak üzere park, bahçe gibi sokak hayvanlarının yaşam alanlarında tespit edilen noktalara düzenli olarak mama, yem, yiyecek ve su bırakılmasını istedi. Ayrıca hayvanların yaşam alanlarının dezenfekte edilmesi ve vatandaşların bu konudaki hassasiyetlerinin arttırılması istendi. Söz konusu tedbirler çerçevesinde yerel yönetimler, Tarım ve Orman İl Müdürlükleri ile ilgili diğer kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde gerekli planlama, koordinasyon ve uygulamanın eksiksiz şekilde yerine getirilmesi vurgulandı.
Evet kıymetli izleyenler, bu akşam biliyorsunuz saat sekizde Emrah Tuzcu'nun sunumuyla Düzce'de spor programımız olacak. Canlı yayın, canlı yayınlanacak Oksijen ekranlarından. Biz bugünlük haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte sizlerle bu ekranlarda buluşmak dileğiyle.